Aldım ha. Bak ne dedim, böyle son anda vurunca alıyorum. Bak o şeyde çok güzel bak. Hani ultisi dedin ya sen de geçen esken olur. Hani kullanabilenler ultiyi aslında iyi kullanıyor. Onu bir deneyeyim dedim. O şeylerde kankam 6000 alıyoruz da 6000'lik Pokemon'lar var. Ama karar veremedim ya hangisini alayım. Oğlum Greninja'yı kim aldı lan? Oğlum işin ha bari Blastoise'u bırakın. Bir Blastoise oynayalım madem. Nine bende yok ya. Ginger 10.000 para istiyor da bende o kadar yok ya. O Ginger'ı alamadım. O şey yapıyor mesela, random'la hızlı maçlar var. Orada seçtiriyor bazı Pokemon'ları hani denemen için sana. Hani Pokemon almadan önce. Hani haftada bir mi artık değişiyor bilmiyorum. Oralarda Ginger mincer oluyor bazen. Hani Pokemon'ları deniyorsun, öyle alıyorsun. Bir bakalım şey şu maç bitsin kankam. Bir Gengar şey yaparız. Varsa o random'da seçilen veya hızlı da bir alır onu da gösteririz kankam, bakarız. Onunla bir kere oynadım ben herhalde öyle random'da. Çok beceremedim ama Ginger'la oynayanlar da aynen ya, bazen çok iyi oynayanlar denk geliyor kankam Ginger'la. Ulan herif var ya 2-3 kişi anamızı ağlatıyor ya. Çok psikopat herifler. Gerçi hepsiyle oynayan ağlatıyor da Ginger'dan ben bir kere çok şey olmuştum. Dedim lan bu Ginger'ın bin belasını. Ya ben en iyi şeyle oynuyorum işte, Charizard'la. Ona çok alıştım. Blastoise'de de çok maç yaptım. Blastoise'e de alıştım baya. Ha bak bu Cinderace işi biliyor. Bak hemen geldi şeye daldı. Bu Cinderace'la bir şeyler yapacağız gibi. Karşı takım çok iyi değilse. Hop. Dur şu hep herifler bana dalıyor. Şuradakini aldım mı? Almış serseri. Bak bu yukarıda level atlaması çok zor ya. Oğlum şu Mr. Mime'ı almamız lazım. Heh, serseriye bak. Hoppa, aklını alırım lan senin. Ben de şunu alıyorum. Ne oldu? Kaç lan kaç, herifin kankaları geldi. Kaç kaç. Bak burada level atlaması zor ya.
Oğlum ona değil, şuna at, tuşa basıyoruz öküz herif. Oğlum ben Mr. Mime. Kaç lan, kaç kaç kaç. Heh, şunu bir alayım da. Abi şunu alıyorum. Bu ara Rapid Spin kullanıyorum. Bu çok kullanışlı bir şey ya. Böyle adamın yolunun üstüne falan koyuyorsun. Hadi ya. Kankam yazdıklarını tam bir okuyacağım. Şu şey çatışma bir bitsin. Lan bak hemen almış serseri bizim o. Tamam şurada o. Bak şu Mr. Mime'ın da şu saldırıları çok gıcık ya. Adamı illet ediyor yani. Şunlar hiç yenilenmiyor mu lan? Herif gitti mi buradan? Ulan yanlışlıkla eject butonu kullandık. Bizim bitkiyi öldürdüler. Oğlum bak. Bak serseriler çok saklanıyor ya. Ben saklanmayı sevmiyorum oyunda hiç. Abi orayı bize yedirmeyecekler. Ben şurada bir level 6 olayım hızlıca. Ha bak o hıyarlar da almıyor. Hop. Bizim mi lan? Biz mi aldık? Hop şuna bir godik kafa. İnşallah Musa görüşürüz kankam. Şu rehberi hazırla da yarın kankalarına anlat o şeyi. Saklanıyorsunuz mu lan burada? Hadi bakalım, Rapid Spin geldi. Aşağıda şey için, Dreadnought için kapışıyorlar da ben şurada bir hızlıca bir level atlayayım arkadaş. Aslında komple bırakıp gitmek lazım ha. Cinderace kankam dal şuna, dal dal dal. Lan buna niye dalıyorsun dingil? Bak bu Rapid Spin'in de böyle şeylere acayip katkısı var ha. Acayip öldürüyor namussuz böyle kalabalığı. Heh, Blastoise olduk.
Al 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 al. Kankam okut. Şu canını da alalım da herif ağlasın. Ultiyi yemeyeceğim sana. Ha, iyi başladık bence. Bak, we are in the lead diyor. Tamam, öndeyiz. Ha, bak kankam şunu da. Cinderace güzel bak. Bu Cinderace iyi. Allah sevdim serseriyi. Gel lan şu Mr. Mime'a bir dalalım. Şunlara bir dalalım. Ultiyi de kullanacağım bunlara. Hadi hadi. Hadi şu Greninja. Oh. İçimin yağları eridi valla. Güzel başladık. Aşağıdakiler de tutuyor gibi abi. Levellerimiz de fena değil gibi. Zapdos'u da alırsak şöyle. Hop. Oğlum Greninja. Bak serseriyi görüyor musun? Kankama ne yaptı? Bak. Levelim yüksek ya heriften. De kaç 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 kaç. Bizimkini aldılar. İkisiyle de baş edemem. Lan hadi. Abi herifi kovalarsam bu herif şey yapacak diye şey yapmadım. Gitmedim herife doğru. Kankam gel ya. Heh, koçum benim be. Şuraya saklanmış olabilir. Bak görüyor musun level yüksek şeysini? Aynen o şey Battle Pass mı bir şey deniyor ya. O şeydeki miydi artık? Ondan almış o. Kıyafeti o parayla bir şey alıyor. Abi ultim de geldi. Şimdi surf olacaktı var ya, üstlerine güzel sürerdik şeyi. Lan kankam beni niye yalnız bıraktın? Eyvah bizim Talonflame de geldi. Oğlum bak üçünüz de ortamdasınız.
Yapma be. Kaç lan kaç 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 kaç. Oğlum koruyun lan beni. Kankanız. Heh bak su nasıl bak. Uzaktan da olsa. Abi kaç kaç kaç, herifin Zeraora geldi. Herif hamle de yapıyor serseri. Bayağı da hamle yapıyor ha. Adi herife bak. Geldi bizimkileri darman duman etti. Oğlum sen nereye şey yapıyorsun lan? Serseriye bak. Puanı okuttu ha. Skor şey mi kullanıyor? Abi şey gelecek. Hadi hadi. Da ultim yok arkadaş. O Zeraora bizi yaşatmayacak orada bak. Abi şunu almamız lazım. İndir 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 indir. Şu Zeraora'nın gitmesi lazım heh. Hemen Zapdos'a Zapdos'a oğlum. Zapdos'a gelin. Bak bak bak, serseriyi görüyor musun? Pusmuş beni indirmeye çalışıyor. Hoppala aldık. Oğlum şimdi düzgün yerlere bak. Bir aşağıda bir en önde var. Kankam git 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 git. Abi yapma ya. Ulan herifler okutturmayacak ha. Hah okuttum vallahi okuttum. Çak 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 ulti çak. Hoppala. Tamam kaç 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 kaç. Herifler şimdi bizi öldürüp yukarıdan aşağıdan sayı okutmaya gelmeye çalışacaklar. 43 saniye var. Hepimiz ölseydik gelebilirlerdi. Ben şimdi burayı tutacağım abi. Daha hiç sayı almaya çalışmayacağım. Gelen gelsin karşılarız. 14 levelde olmuşum. Oğlum yedirir miyiz lan? O kadar da değil. Serseriye bak. Son bir ulti olaydı da şöyle bir hava çakaydım ya. Şöyle bir yağmur altında kendimi sanayım ha. 826. Kankam nasıl çaktık ama? Ya bu maç güzeldi. Fena da oynamadım ha bak Blastoise'le. Üf üf bak dedim size bak bizim Cinderace'ı görüyor musun? Adam bak 244 puan almış.
Zaten başında oynadığı belliydi yani. Güzel güzel. Yalnız bak heriflerin Zeraora'yı görüyor mu? Bak 11 adam öldürmüş. Bir tane daha onun gibi oynayan olsa daha farklı olabilirdi yani sonuç.